dokuz on maddelik bir yazı bu ama esas madde dördüncü maddesiydi. Şu ifade çok çarpıcıydı. Tesettür denilen bu acayip kıyafeti giymekte ısrar ettiği için eşiniz hakkında kendi kurumu işlem başlatmıştır. Siz bu konuda eşinizi ikna edemezseniz sizin hakkınızda da işlem başlatılacaktır ve bu durumda sizin silahlı kuvvetlerde barınma imkanınız olmayacaktır. İftara bir iki gün kala benim şube müdürüm beni çağırdı. Dedi böyle böyle dedi, bu ailelere haber ver dedi. Söyleyi de dedi. Bu başörtü konusundaki sıkıntıyı biliyorsun. Söyle buraya gelirken, yemeğe gelirken, iftara gelirken daha bir dikkatli gelsinler. Yani mümkünse başlarını açsınlar manasında. Siz dedim Şehit Kamil'in kim olduğunu biliyor musunuz dedi. Yok dedi. Ben size anlatayım o zaman. Kısaca anlattım. Aynen şu. Şehit Kamil on yaşında bir çocuktur. Annesiyle askeri fırına doğru giderler. O tarihte Gaziantep işgal altındadır. Fransız işgali altındadır. Fırına girdiklerinde iki tane Fransız askeri orada annesinin başörtüsüne tasallut ederler. Yani başörtüsünü çıkarmaya, kılık kıyafetini çıkarmaya çalışırlar. Ve o Kamil on yaşındaki çocuk bu Fransız askerlere müdahale eder, karşı koyar. Annesini korur ve o iki asker, Fransız askeri o çocuğu orada süngüleyerek şehit ederler. Hayırlı günler diliyorum sevgili izleyiciler. Kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olmak bizim için mutluluktur. Bu hafta üzerinde duracağımız konu tarihlere baktığımız zaman Şubat ayının sonu ve Türkiye tarihinde bir dönüm noktası diyebileceğimiz yirmi sekiz Şubat darbe sürecinin üzerinde duracağız. Genel hatlarıyla dile getireceğiz ama bazı özel durumlarda sizlerle paylaşmış olacağım. Bundan sonraki süreçte aşamalarına baktığımızda yirmi sekiz Şubat'ın kısa bir tarihçesinden, yirmi sekiz Şubat'ın FETÖ ile olan ilişkilerinden, on beş Temmuz'a giden yolun taşları ne zaman döşendi, onun üzerinde duracağız. Arkasından özel durumları paylaştıktan sonra da bundan sonra tekrar benzeri bir süreçle karşılaşmamamız için neler yapılması gerektiğini belirtmeye çalışacağız dilimiz döndüğünce. Sizlere iyi seyirler diliyorum.
Hocam yirmi sekiz Şubat'ın kısa bir özetiyle başlayalım mı?
Evet. yirmi sekiz Şubat bir darbedir. Adına postmodern darbe diyeyim, başka şey densin ama yirmi sekiz Şubat adıyla salıyla bir darbedir. Zaten bu darbecilerin de isimlendirmesi bunu postmodern bir darbe olarak tarif etmeleridir. Darbe dediğimiz nedir? Bir kere onun üzerinde duralım. Eğer bir suç tarifi yapacaksak bunun adli hukuktaki karşılığı gasptır. Yani milletin vermediği bir yetkiyi silah zoruyla ele geçirmektir. Tıpkı güncel hayatımızda zaman zaman haberlere düşen bir konu vardır.
Taksicileri gasp edilmesi. Yani arkadan bir silah dayayıp ensesine o günkü kazancına el konmasıdır. Bu bir gasptır. Yani hakkı olmayanı zorla ele geçirmektir. Darbelerin tamamında da, yani bin dokuz yüz altmış darbesi olsun, bin dokuz yüz yetmiş bir, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen, yirmi sekiz Şubat, on beş Temmuz, bunların hepsi aslında bir gasptır. Teşebbüs olarak kalmış olanlar da gaspa teşebbüstür bizzat. Şimdi yirmi sekiz Şubat'a biz niye geldik? yirmi sekiz Şubat süreci esasen bin dokuz yüz doksandan itibaren başlar. Tarih, yirmi sekiz Şubat'ın tarih olmasının sebebi yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de Milli Güvenlik Kurulu toplantısında alınan kararların tarihidir bu. O dönemki kurulmuş olan, var olan Refah Yolu hükümetine bazı maddeler dayatılmıştır ki bunlar on sekiz maddedir. Bunların bir kısmı uygulanmıştır, bir kısmı uygulanamamıştır. Ama nihayetinde halkın, milletin kendi iradesiyle seçtiği hükümeti iş yapmaz hale getirme teşebbüsüdür ve onun yetkilerini gasp etmedir. bin dokuz yüz doksandan bahsettim. bin dokuz yüz doksan dünya tarihi için de çok kritik bir tarihtir. NATO'nun düşman algısının değiştiği tarihtir bu. Biliyorsunuz NATO bir Kuzey Atlantik Asamblesi, yani Amerikan öncülüğünde komünizme karşı, Rusya'ya karşı, Rus yayılmacılığına karşı kurulmuş olan bir teşkilattır. Ve Türkiye bin dokuz yüz elli ikide bu teşkilata üye olmuştur. Türkiye ile birlikte şu anda yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz tane ülke NATO üyesidir. Ve NATO'nun bir uyguladığı yöntem vardır. NATO üye ülkelerin hepsinde hemen hemen paralel bir yapılanmaya gitmiştir. Bir nevi devlet içinde bir yapıdır bu. Bizim ülkemizde bunun adına Ergenekon derler veyahut da başka isimlendirme yaparlar, yaparlar ama İtalya'da Gladio diye geçer bunun adı ve NATO konseptine uygun hareket edilmesini isterler. Yani yöneticilerin NATO konsepti çerçevesinde yönetmelerini beklerler. bin dokuz yüz doksanda NATO'nun ana düşmanı komünizm ve Sovyetler Birliği'ydi. Fakat doksanda doksan birde Sovyetler Birliği dağıldı ve NATO düşmansız kaldı. İşte o zaman NATO yeni bir düşman bulmak gereği hissetti ki İslam artık orada NATO'nun bir düşmanı olarak görüldü. Ondan sonra NATO'nun bu konsept değişikliğinden sonra biz Türkiye'mizde artık problem olmayan meselelerin problem olmaya başladığını gördük. Bunların içerisinde neler kastedebiliriz? Özellikle muhafazakar kesim ve dindar kesimin dini yaşantıları kısıtlanmaya başladı. Tabii bu sürece tam o noktaya gelmeden doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan yediye kadar olan bazı şeyleri de hatırlatmakta fayda var. Şimdi bir darbe teşebbüsü tek ayakla yapılmaz. Yani bunun içerisinde mutlaka medya olması gerekir. Mutlaka bazı mafyavari yapılanmaların olması lazım. Dış destek olmadan asla olmaz ve bir de ekonomi konusu olması lazım. on iki Eylül darbesi olduğunda ki on iki Eylül'den hemen önce bir yıl boyunca Türkiye'de her yıl yirmi genç öldürülüyordu. Sokakta öldürülüyordu. Gençler ikiye bölünmüş, sağcı solcu diye. Bir gün sağcıların elinde silah solcuları öldürürken aynı silah ertesi gün solcuların elinde sağcılara doğru sıkılmış halde yakalanırdı. Bu belli ki birileri bir şeyi bekliyordu. on iki Eylül darbesi olduktan sonra dönemin kudretli generallerinden birisi şöyle söylemişti. Biz de aslında darbeyi altı ay önce de yapacaktık ama olgunlaşmasını bekledik. Şimdi bu olgunlaşmasını bekleme süreci darbelerin tümünde vardır. bin dokuz yüz doksandan itibaren başladığımızda Türkiye'de de bir dini uyanış, dindarlık yaygınlaşmaya başladı doksanlardan sonra. Arkasından şunu gördük, Türkiye'de arka arkaya suikastler yaşanmaya başladı. Kimisi ispat edildi, kimisi edilemedi. Adnan Kahveci'nin bir trafik kazasında vefat etmesi, Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın şayalı bir şekilde vefat etmiş olması, Uğur Mumcu, Bahriye Üçok suikastleri gibi Türkiye'yi sarsan cinayetlere tanık olduk. Bu süreç böyle devam etti. yirmi sekiz Şubat'a doğru geldiğimizde ise bir Susurluk kazası Türkiye'nin aylarca gündemini meşgul etti. Ve medyanın bu işte bir bu darbeye giden yolda adeta odunu taşıdığını gördük. O dönemki gazete manşetlerine bir çırpıda aklıma gelenlerden sayayım. bin dokuz yüz doksan altıda hükümet kuruldu. Haziran ayında Refah Yol Hükümeti, Refah Partisi ve Doğru Yol Partisi. Başbakan Necmettin Erbakan, Başbakan Yardımcısı da Tansu Çiller'di. Bunlar iktidara geldikten sonra özellikle ekonomide ciddi adımlar atmaya başladılar. Türkiye'nin ekonomik kırılganlığını ortadan kaldırmaya başladılar. Bir havuz sistemi geliştirdiler. Ve böylece faizden para kazanan kesimlerin buradaki akan sularını durdurdular. Devlet kazancının çok daha üzerinde faiz ödüyordu. Bunu durdurdular. Yani kamu kuruluşları paraya ihtiyaçları olduğu zaman yüksek faizle bankalardan kredi kullanıyorlardı. Halbuki o zamanki hükümet havuz sisteminde devletin tüm kazançlarını bir merkeze topluyor ve çok düşük bedellerle bunları diğer kamu kuruluşlarına ihtiyacı olanlara dağıtıyordu. Bundan ciddi bir rahatsızlık doğdu. Özellikle faizden para kazananlar için. Arkasından hükümete dönük gazete manşetlerini görmeye başladık. Mesela topyekün savaş manşeti Hürriyet gazetesinin bir manşetiydi. Arkasından bu kez silahsız kuvvetler halletsin gibi. Yine bazı imzalar vardı. O, o imzaları dönem başbakanı imzaladığında bu yirmi sekiz Şubat M G K kararlarını boncuk boncuk terledi diye manşet atan gazeteler vardı. Tabii hükümetin bu arada yaptığı dönemlerde de normal karşılanacak şeylerle karşılaştık. Mesela bir Libya gezisi sonrasında o dönemde bir Tuğgeneral'in dönemin başbakanı hakkında söylediği ağır hakaretler, ki bunların kabulü mümkün değil. O ağır hakaretler gerek Cumhurbaşkanı gerek dönemin Genelkurmay Başkanı tarafından normal karşılandı. Yani boşalma hakkı kullanıldı gibi ifadeler de bu geçiştirildi. Halbuki bir başbakandır, şahsı değil burada, makamı önemli. Bu süreç yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi Milli Güvenlik Kurulu'na kadar geldi. Arkasından bu kurulun aldığı kararların uygulanması talep edildi. Sonra medyaya verilen briefingler, yargıya verilen briefingler, kapatma davaları derken biz Haziran ayına kadar geldik. Haziran ayında ise baskılar neticesinde hükümet değişikliği gerçekleşti. Fakat burada postmodern darbe veyahut da adına ne derseniz deyin, birçok kişi bunu, bu darbeyi diğer darbelerden farklı yorumluyorlar. Efendim tanklar sokağa çıkmadı diye. Halbuki tanklar sokağa beş Şubat'ta çıkmıştı. Sincan'da tanklar yürütülmüştü. Hatta benim de bizzat katıldığım yirmi sekiz Şubat davasında orada ifade edilen şuydu. Tanklar önce medyaya haber verilmeden yürütülmüş, çekim yapılamadığı için tekrar yürütülmüş. Yani burada tanklar sokağa indi ama esas inmesi planlanan tarih başkaydı. Eğer yirmi Haziran'da yanılmıyorsam yirmi Haziran doksan yedide hükümet görevini devretmeseydi, Başbakanlığı Cumhurbaşkanlığı iade etmeseydi, bildiğimiz on iki Eylül darbesi gibi, bin dokuz yüz altmış darbesi gibi kanlı bir darbeyle uyanmış olacaktık. Bundan niye bu kadar emin konuşuyorum? Çünkü ben de o tarihlerde görevdeydim ve benim çalıştığım birlikte de yanılmıyorsam Mart ayının sonu, Nisan ayının başları gibi doksan yediden bahsediyorum. Bir emir gelmişti. Sıkı yönetim planlarının tekrar güncellenmesi diye. O güncelleme üzerinde çalışıldı. Hatta o çalışmayı yapanlardan bir subay ki benimle aynı şubede görev yapıyordu. Komutan dedi, sizi de dedi İl Milli Eğitim Müdürü olarak yazdık dedi. Bu demektir ki bir planlama yapılmış. Darbe olduğunda hangi kurumlara hangi isimler görevlendirilecek, bunların çalışması yapılmış. Yani bir darbe hazırlığı vardı. Zaten ileriki dönem günlerde Haziran ayında darbe olmadı. Tanklar sokağa inmedi. Fakat sonradan benim öğrendiğim şuydu. Darbe tarihi bile belli olmuştu. on üç Haziran doksan yedide, yani bir cuma günü yine biz kanlı bir darbeyle karşı karşıya kalacaktık.
yirmi sekiz Şubat'ın FETÖ ile ilişkisinden bahseder misiniz?
Evet, bu konu Bu konu güncel bir konu. Ben biraz evvel yirmi sekiz Şubat darbesiyle darbesini yapanlar hakkında bir davadan bahsetmiştim. Ben de o davanın müştekilerindendim. O zamanlar darbecilerin iki taktiği vardı. on beş Temmuz iki bin on altıya kadar ki sürede, iki bin on üçte açıldı dava, iki bin on altıya kadar olan sürede yirmi sekiz Şubat darbesini yapanlar bunu reddettiler. Yani biz böyle bir darbe yapmadık, böyle bir teşebbüsümüz olmadı. Hatta bunun için gerekçe olarak da dönemin Başbakanı Necmettin Erbakan'ın ordu göz bebeğimizdir ifadesini ve yine dönemin Adalet Bakanı Şevket Kazan'ın sözlerini kullanıyorlardı kendilerini savunmak için. on beş Temmuz darbesi oldu. Bu sefer söylemi değiştirdiler. Söylem aynen şöyleydi.
Biz o tarihte birçok subay, astsubayı ihraç ettik. Çünkü biz o zamanlar FETÖ'yle mücadele ediyorduk. Bu kocaman bir yalandı. FETÖ'yle o zamanlar mücadele etmediler. Bunu ayakları yere bassın diye örneklendirerek anlatmak istiyorum. Biz televizyon ekranlarında bir şey izledik on beş Temmuz sonrasında. FETÖ'nün okullarından, İzmir Yamanlar Koleji'nden öğrenci ve başlarında da müdürler veya müdür yardımcıları Genelkurmay Başkanlığı'nı ziyaret ediyorlar bin dokuz yüz doksan beşte ve Genelkurmay Başkanı'na plaket veriyorlar veya o onlara bir şeyler veriyor. Ve oradaki konuşmada Genelkurmay Başkanı diyor ki, normalde diyor Genelkurmay Başkanlığı'na öyle kolay kabul edilmez. İnsanlar aylarca bekliyor. Ama ben sizi kısa zamanda, ki iki aydan bahsetti yanılmıyorsam, kısa zamanda Genelkurmay Başkanlığı'na kabul ettim diyor. Bu bir. İkincisi, iki isim vereceğim izleyiciler de sizler de hatırlayacaksınız muhakkak. on beş Temmuz'da Ömer Halisdemir hepimiz biliyoruz. Şehidimiz. Ve onun vurduğu bir hain vardı. Tuğgeneral Semih Terzi. Semih Terzi bin dokuz yüz seksen beş yılında Kara Harp Okulu'na girmiş ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında da teğmen olarak silahlı kuvvetlere katılmış. bin dokuz yüz seksen dokuzdan bin dokuz yüz doksan yedi ve doksan dokuz, yani yirmi sekiz Şubat'ın devam ettiği tarihlere baktığımız zaman Semih Terzi yüzbaşı rütbesinde, yani yirmi sekiz Şubat sürecinde yüzbaşı. Sonra kurmay olmuş. Sonra rütbeleri yüksele yüksele general olmuş. Bu bir FETÖ'cü. Ömer Halisdemir'in vurduğu bir hain. Ve bu on beş Temmuz'da karşımıza general olarak çıktı. Yine aynı şekilde Semih Terzi'nin bir devresi var. Mehmet Partigöç. Hani on beş Temmuz gecesi T R T'de bir genelkurmay bildirisi yayınlanmıştı. O bildirinin altına, yani mesaj emrinin çekilmesi için imza atan Tuğgeneral'dir. O da Semih Terzi gibi aynı devreler. seksen dokuzlu ikisi de. Ve o da Tuğgeneralliğe kadar yükselmiş ve çok kritik yerlerde görev yapmış. seksen dokuz, yani o mesaja imza atabilecek kadar kritik bir yerde görev yapmış. Bunların ikisi de yirmi sekiz Şubat'ta yüzbaşı rütbesindelerdi. Akademiye girmişler, kurmay olmuşlar. Ki bunlar kolay değildir. Bakın, akademiye girmek, kurmay olmak kolay değildir. Bir nitelik belgesi düzenlenir. Birinci, ikinci, üçüncü sicil amirleri tarafından ve hepsinden olumlu not almaları lazım. Kurmaylığı kazanmaları lazım ve terfi edebilmeleri lazım. Yani kurmay albay olursunuz ama general olmak da kolay değildir silahlı kuvvetlerde. Birçok kriterlerden geçersiniz. Ve bunlar hepsi o kriterlerin hepsinden geçmişler ve general olmuşlar. Silahlı kuvvetlerin etkin noktalarına gelmişler. Daha sonraki süreçlerde ise yine yirmi sekiz Şubat'ta biliyorsunuz Fethullah Gülen'in Çevik Bir'e yazdığı bir mektup var. Bu medyada yayınlandı zaten. Yani okulları, okullarla ilgili bunlardan rahatsızlık duyuyorlarsa okulları devredebiliriz diye. Ne oldu o okullar? Devralınmadı hiç. Halbuki Küçükköy'deki, İstanbul Küçükköy'deki İmam Hatip Lisesi o zamanlar el kondu ve adliye yapıldı. Ama FETÖ'nün okullarına dokunulmadı.
O nedenle ben yirmi sekiz Şubat'ta onların bir gazetesi vardı. Zaman Gazetesi'nin attığı manşetlere hep dikkat edin derim. Yani FETÖ'nün oradaki açıklamaları gazetelerde de manşetti. Beceremediniz, bırakın gidin diye. Ve yirmi sekiz Şubat sürecinde FETÖ'nün veya Fethullah Gülen elebaşısı o, onun şefaat etmekten bahsederdi. Ve yirmi sekiz Şubat döneminin başbakanlarından Bülent Ecevit'e de şefaat edeceğinden bahsediyordu. Yani yirmi sekiz Şubat'ta muhafazakar ve dindar kesim üzerine gidilmişti. Sonuna kadar o insanları kamusal alan diye başörtülüleri sokağa bile çıkarmayacak hale getirmişlerdi. Yani ben o dönemleri çok net hatırlıyorum. Öğrenciler, kız öğrenciler, başörtüsünü açmayan kız öğrencilerin belediye otobüslerine doldurularak İstanbul Anadolu yakasına Tepeören, Akören taraflarına götürüp bırakıldığını gazetelerde okuduk. Veya Avrupa yakasında ta Silivri taraflarına bırakıldığını okuduk. O kız çocukları orada kaldılar. Lise talebesi bunlar. O nedenle yirmi sekiz Şubat'ı biz başörtüsü konusunda baktığımız zaman da Fethullah Gülen'in başörtüsü bir furuattır. Yani esas mesele değildir manasına gelen cümlesinden sonra bu kızların veya milletin bu konudaki direncini de ciddi şekilde kırılmıştır maalesef.
Hocam bir generalden bahsettiniz. O dönemde biz aslında altı ay önceden de bu darbeyi yapabilirdik. Ama olgunlaşmasını bekledik süreci. Bu hem siyasi, yani siyasi ayağında işte siyasetçiler, askeri ayağında generaller, sivil alanda da Fethullah Gülen o dönem Türkiye'de işte söz sahibi bir kişi, fikirlerine önem verilen bir kişi.
Evet.
E, sivil ayağını da Fethullah Gülen bu şekilde yönetti diyebilir miyiz?
Hı hı.
Başörtüsü teferruattır, önemli değildir diyerek.
Tabii ki sivil ayağı derken daha özel söyleyelim onu. Çünkü sivil ayak birçok. Yani siyasetçiler var, sendikalar var ki beşli çeteyi unutmayalım orada. Ama Fethullah Gülen grubu orada şunu yapmıştır. Halkın inanç noktasındaki direncini kırmıştır. Siyasi noktada değil, inanç noktasındaki direncini kırmıştır. Yani başörtüsüne olan inançlarını, direncini kırmıştır. Fethullah Gülen'in belki de o yirmi sekiz Şubat'a verdiği en büyük katkı budur. Darbecilerle birlikte olarak verdiği en büyük katkı budur. O dönemlerde başörtüsü de yasaklarına karşı bir el ele eylemi vardı. Ve o Türkiye genelinde milyonlarca kızın katıldığı o eylemi sonlandıran o açıklamadır. Ondan sonra o eylem bitmiştir.
Hocam yirmi sekiz Şubat döneminde siz de e, görevdeydiniz. Sizin bu dönemde yaşadığınız örnek olabilecek olaylar nelerdir?
Evet. Şimdi tabii herkes yaşadıklarını bilir. Biz de o nizamiye içerisinde yaşadık o dönemi. Ben İzmir'deydim ilk başta. Yani doksan dört yılına kadar İzmir'de. Öğretmen subayım ben. Öğrencilerimize kendi branşımızda müfredata uygun dersleri veriyoruz. Sonrasında tayin formu istediler. Yani benim O bölge İzmir'e gidiş tarihim doksan yılına gittim. Yani sekiz sene görev yapabileceğim bir garnizon orası. Ama doksan üç yılının aralığında bizden tayin formu istendi. Atama formları. Ve içine de eşlerimizin ve on iki yaşındaki on iki yaşından büyük çocuk varsa, kız çocuğu varsa onların resimlerini de koymamız istendi. Ben de eşimle başörtülüydü zaten. Biz orada evinde evlendik. O zaman da başörtülüydü. Bir sıkıntı yoktu. Ee, o zaman ben neyse o, o resmi verdim. Ama doksan dört yılı atamalarında bizi Gaziantep'e sürgün gönderdiler. Yani öğretmenlikten alınıp kıtada bir Tugay'a tayinim çıktı. Orada başladık göreve. Yani ben öğretmen olarak bir kıta hizmetim, bir altı ay kurs vardı. Bir tek onu biliyordum. Orada çalışırken tabii çeşitli baskılar geliyordu. Burada bir hakkı teslim edeyim. Birlikte çalıştığım insanlardan yana bir baskı görmedim. Hakikaten insandı onlar. Ama yukarıdan gelen emirlere herkesin uyması gerekiyordu. Nitekim yukarıdan gelen emirler çerçevesinde biz de, bize de baskılar başladı. Yani bunlar çok özel şeyler belki ama ben en son ihracıma giden süreçle ilgili bir belgeden bahsetmek isterim. doksan dokuz yılı Ağustos ayı. Biz Temmuz ayında bir faaliyet yaptık. Ben de görevliydim orada. Faaliyet bitti. Ben de yıllık izne ayrıldım. O zamanlar bu faaliyete görev alan tüm subaya subaya takdir belgesi yazılmış. Bana da yazıldı. Ve ben e, gidip geldikten sonra izne gidip geldim. Masamda takdir belgesini bırakmışlar. Masamda duruyor. Ama aynı zamanda ihraç olduğuma dair de bir bilgi var. Başka bir belge var. Dedim Allah'ım dedim, benim aklıma mukayyet ol. Çünkü ben o mesajda, ihraç mesajında disiplinsizlik gerekçesiyle ihraç edilmiştim. Öyle yazıyor orada. Halbuki takdir belgesinde de çalışma ve başarılarınızla tüm personele örnek bir subay olduğumdan bahsediyor. Böyle bir birbirinin tam tersine zıt bir durumla karşılaşmıştım. Tabii bu doksan dokuz Ağustos'undan başlıyorum. Bundan dört ay geriye gittiğimde Nisan ayında bana verilen ve bugün hala da sakladığım ve evlatlarıma da miras olarak bırakabileceğim bir belgedir bu. Bana Nisan ayında bir yazı vermişlerdi. Eşimin başörtüsü nedeniyle bazı sıkıntılar olduğundan bahsediliyordu. Ve bana şunu söylüyorlardı. Her ne kadar komutanlarınız ve amirleriniz tarafından başarılı ve örnek bir subay olmakla birlikte hakkınızda eşinizden dolayı bazı şüpheler vardır diye başlayan birinci maddesi buydu. dokuz on maddelik bir yazı bu. Ama esas madde dördüncü maddesiydi. Şu ifade çok çarpıcıydı. Tesettür denilen bu acayip kıyafeti Giymekte ısrar ettiği için eşiniz hakkında kendi kurumu işlem başlatmıştır. Siz bu konuda eşinizi ikna edemezseniz sizin hakkınızda da işlem başlatılacaktır ve bu durumda sizin silahlı kuvvetlerde barınma imkanınız olmayacaktır diye. Cümlenin başı çok manidardır. Tesettür denilen bu acayip kıyafet denilen kıyafet halbuki bizim analarımızın, bacılarımızın giydiği kıyafettir. O tesettürün ne olduğu da bellidir zaten. Ve arka, ar- arkasından da zaten bu belgeyi aldım. dört ay sonra da ben ihraç oldum. Ama şahit olduğum somut bazı örnekler de var tabii. Doğrudan benimle alakalı değil ama yine ben de içindeydim. doksan dokuz veya doksan sekiz yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir şehit ailelerine iftar yemeği vermek istedi Tugay'ımız. Biz de hazırlık yapıyoruz. Ailelere haber verildi. İftara bir iki gün kala benim şube müdürüm beni çağırdı. Dedi böyle böyle dedi. Bu ailelere haber ver dedi. Söyleyi de dedi. Bu başörtü konusundaki sıkıntıyı biliyorsun. Söyle buraya gelirken, yemeğe gelirken, iftara gelirken daha bir dikkatli gelsinler. Yani mümkünse başlarını açsınlar manasında. Dedim yani ben onu söyleyemem ki dedim. Bu ailelere nasıl söyleyeyim? Her biri var elli, altmış, yetmiş yaşında analarımız, bacılarımız var. Ben bunlara nasıl söylerim? Yok dedi, emir var dedi. Bunu söylemek lazım. Söylememiz gerekiyor dedi. Oraya böyle gelmezler, gel, gelemezler filan. Dedim bakın biz Antep'teyiz. Antep'te iki tane ilçe var. Merkez ilçe var. Biri Şehit Kamil, biri Şahin Bey. Siz dedim Şehit Kamil'in kim olduğunu biliyor musunuz dedim. Yok dedi. Ben size anlatayım o zaman. Kısaca anlattım. Aynen şu. Şehit Kamil on yaşında bir çocuktur. Annesiyle askeri fırına doğru giderler. O tarihte Gaziantep işgal altındadır. Fransız işgali altındadır. Fırına girdiklerinde iki tane Fransız askeri orada annesinin başörtüsüne tasallut ederler. Yani başörtüsünü çıkarmaya, kılık kıyafetini çıkarmaya çalışırlar. Ve o Kamil on yaşındaki çocuk bu Fransız askerlere müdahale eder, karşı koyar. Annesini korur ve o iki asker, Fransız askeri o çocuğu orada süngüleyerek şehit ederler. Dedim bakın sizin bahsettiğiniz durumda dedim ben o şehit ailelerine böyle böyle başınızdaki kıyafet başörtüsüyle gelmeyin, böyle farklı giyinin dersem dedim. Ve o ailelerden bir tanesi de bana şunu sorsalar, siz Türk subayı mısınız, Fransız subayı mısınız diye sormazlar mı dedim. Bir tanesi sorsa hangi cevabı vereceğim dedi. O zaman durdu. Fakat dedim ben söylemem, bu, bu, bu bilgiyi veremem dedim. Fakat sonrasında başka birine o sözü söylettiler ve şehit aileleri de çok sıkıntıya düşmeyecek şekilde bir düzenlemeyle geldiler iftar yemeğimize. Yine bir şehit uzman çavuşun eşinin başına gelene ben rastladım. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Bir şehit eşi çünkü o kadın. Maalesef Camiden geçip de revire gidemedi. Sağlığını, yani hastalığını tedavi ettirecek bir adımdı bu. Fakat onu yaptıramadı. Burada aslında yirmi sekiz Şubat'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Bu bireysel anlattıklarım sakın ha silahlı kuvvetlerin kurumsal yapısıyla alakalı olduğunu düşünülmesin. Silahlı kuvvetler ayrı bir şeydir. Bu tür arızi durumlar, marazi durumlar başka şeydir. Yani başta dediğim gibi bir darbe gasp demektir. Ve bu gaspı yapanlar da suçludur. Nitekim şu anda cezaevlerinde cezalarını da çekiyorlar bunlar. Onların yaptıkları silahlı kuvvetlerin tamamını bağlamaz. Ama silahlı kuvvetlerin verdiği yetkilerle böyle kendi ideolojik düşüncelerine uygun göre davranmışlardır ve bu millete de maalesef zulmetmişlerdir.
Hocam on on iki sene önceye kadar da bu Türkiye'deki başörtüsü sıkıntılı olarak görülen bir kavramdı.
Doğrudur.
Bundan sonraki süreç için önümüzdeki senelerde, önümüzdeki yüzyılda böyle bir problem yaşanmaması için neler yapılmalı?
Evet, çok çok yerinde bir soru. Aslında o sorunun da çok basit bir cevabı var, biliyor musunuz? O kadar basit ki cevap şu. Herkes kendi işini yapsın. Herkes. Yani şimdi kameraman var karşımızda. Kameraman ne iş yapması lazım? Kendi işini kameramanlık. Yani o, o işini yapsın. Siyaset onun işi değil. Veya ekonomi bizim işimiz değil. Benim de işim değil. Ben kendi işimi yapacağım. Herkes de kendi işini yapacak. Şimdi ordunun görevi bellidir. Kanunlarda, anayasada çok açık ve net yazılıdır. Yani anayasayla tarif edilmiş olan Türk yurdunu, Türk vatanını dışarıdan gelecek tehditlere karşı korumaktır. Şimdiki madde odur. Eskiden otuz beşinci madde vardı. Orada koruma ve kollama diyorlardı. Kollama dediğiniz zaman siyasete de girersiniz, her alana da girersiniz. Şimdi düzeltildi o kollama ifadesi kaldırıldı. Silahlı kuvvetlerimize de düşen bellidir. Şu an yaptığı gibi canla başla bu aziz vatanı korumaktır. Milletin güven içerisinde, huzur içerisinde bu vatanda yaşamasını sağlamaktır. Bütün mesele bu ve benzeri süreçler bir daha yaşanmasını istiyorsak herkesin görev sahasında bulunmasını sağlamak. Herkesin kendi işini yapmasını sağlamak. Herkes kendi işini yaptığı sürece, bunu da sağlam adam gibi yaptığı sürece hiçbir sıkıntımız olmayacak. Herkes kendi işini yapmalı.
Tamam hocam, isterseniz bitirelim.
Evet, değerli izleyicilerimiz, kısaca anlatmaya çalıştık. Esasen bu darbeyi yapanlar yirmi sekiz Şubat'la ilgili şunu söylüyorlardı. yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek diyorlardı. Bin yıl dedikleri hakikaten çok uzun bir yıl süre. Bugün zaman zaman bitti deniliyor. Hayır. Eğer gerekli uyanıklığa sahip olamazsak, gelişmeleri iyi takip edemezsek, vatanımızı, devletimizi, milletimizi kalkındıramazsak biz bu yirmi sekiz Şubat sürecinin bir benzeri sürecini tekrar yaşayabiliriz.
Vereceğimiz kararlar bizim bir yerde kaderimizi belirleyecektir. O nedenle hiçbir zaman darbe olmaz demeyelim. Uyanık olmak yapabileceğimiz en akıllıca iş. Unutmayın, bizim bir atasözümüz var. Su uyur, düşman uyumaz. Darbelerin hiçbiri dışarıdan bağımsız değildir. Bugün bile yaşadığımız sıkıntıların arka planında mutlaka dışarısı vardır. O nedenle önce kendi içimizde kenetleneceğiz. Sonrasında da devletimizi, milletimizi kalkındıracağız. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki programda tekrar buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.